Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi size defterlerinizin, defterlerinizin kenarlarının, kenarlarını katlandığı zaman nasıl olacağını, nasıl böyle düzgün gösterileceğini size göstereceğiz. Şimdi kare bir A dört kağıdı kesin. Sonra bunu böyle üçgen olarak katlayın. Tam üçgen olarak böyle şu halde. Sonra şunu şu tarafı şöyle tam da buraya gelecek şekilde katlayın. Sonra bunu bu, bu tarafını ve şu tarafını da bu halde yapınız. Evet. Evet böyle. Şimdi bunların ikisini de açıyoruz. Şuralarını düzeltiyoruz. Sonra bir daha geri katlayıp şurasının altına tam girecek şekilde koyuyoruz. Gördüğünüz gibi. Diğer tarafı da aynı şekilde. Evet arkadaşlar, yamuk olmasın. Aynı hizada. Evet arkadaşlar, şimdi bunu bu halde yaptık. Mesela diyelim şurası, defterimizin şurası şöyle katlandı. Veya burasından, üst tarafından şöyle katlandı diyelim. Sonra şunu şu, şu şekilde içine sokup gözüktürmemeye çalışarak çok güzel duruyor arkadaşlar. Size bunu yapmayı, bunu yapmayı unutmayın ki sizin de becerinizi biliyoruz. Sizin de böyle bir yeteneğiniz vardır. Evet arkadaşlar, videomuz bitti. Şimdi e, abone, e, abone olmayı, kanalımıza abone olmayı, zil çanına basmayı, beğeni, beğeni yapmayı ve yorum yapmayı da unutmayınız arkadaşlar. İyi seyirler.